Herkese merhaba, ben Havva Yiğit. Bugün sizlere Konya'nın Meram ilçesini tanıtacağım. Meram, bir şehrin kutubu. Nasıl insanlar gece ormanda yolunu kaybedip kutup yıldızı ile yolunu buluyorsa, Konya'da tıpkı bir kutup yıldızı gibi ruhu bunalan, kendini karamsar hisseden, mana aleminde kendi yolunu kaybedenlere yol göstermektedir. Peki bunu nasıl yapar? Hadi gelin beraber bakalım. Meram sadece tarih kokan sokaklarıyla değil, aynı zamanda efsanevi camileri, Allah dostları veliler, alimler ve mescitler ile insanlara yol gösterici olmuştur. Meram'da bulunan Yatağan Mahallesi yine bu yerlerden biridir. Yatağan Mahallesi Konya için çok önemli bir yere sahip olurken Yatağanlı Şeyh Ahmet Mürsel Efendi bir o kadar öneme sahip bir dini alimdir. Pek çok keramet gösteren bir ermiş olduğuna inanılır ve Hoca Ahmet Yesevi'nin hem akrabası hem de müridi olduğu rivayet edilir. Meram'ın bir diğer önemli alimi yani kutubu ise Sadrettin Konevi. Babası Mecdüddin İshak önemli bir devlet adamı olmasından dolayı Konevi küçük yaşlardan itibaren önemli hocalardan ders almış ve Mekke'de tanıştığı Muhyiddin İbnül Arabi ile kurduğu dostluk ve müderris talebe ilişkisiyle Meram'ın simge isimlerinden biri haline gelmiştir. Konevi Hazretlerinin türbesi ise Meram'da kendi adıyla bilinen mahallede Turgutoğlu sokakta yer almaktadır. Konya şehir surlarındaki Çeşme Kapısı civarında inşa edilen yapı alanının zivaye, mescit, kütüphane, türbe, hazire ile çeşme ve şadırvanı ihva eden bir manzume halinde düzenlenmiş olduğu bilinmektedir. Bugünkü cami ve kütüphanenin ise Konya Valisi Mehmet Ferit Paşa'nın 1899-1900 yılında yaptırdığı tamirle genişletilmiş olduğu anlaşılmaktadır. Alaaddin Tepesi'nin doğusunda bütünüyle tuğladan inşa edilmiş, mimarisi, hikayeleri ve şadırvanı ile son derece ilgi çekici olan İblikçi Camii 1202 yılında Selçuklu Veziri Şemseddin Altınoba tarafından yaptırılmıştır. Şehrin belli bir dönemde Moğol istilasına uğraması ve Moğolların camileri basmasından dolayı caminin normal pencereleri tuğla ile kapanır ve tavana yakın yerde yeniden pencere konur. Peki insanlar sadece ruhuna şifa bulmak için mi Meram'ı şehrin kutubu seçtiler? Tabii ki hayır. İlçede yer alan Bulgur Tekke Camii gibi pek çok şifa kaynağı olduğu düşünülen yapılar vardır. Bulgur Tekke Camii bunlardan en bilineni olmakla beraber hala ayaktadır. Cami adını insanların daha çok elinde veya vücudunun çeşitli yerlerinde kaşıntı yapan kırmızı renkli küçük kabarcıkların oluşmasıyla bulgurcuk adındaki cilt hastalığından almıştır.
İlçeye mevcut alimlerin yanı sıra yeni alimlerin yetişmesi için Darülhüffazlar inşa edilmiştir. Küçük Ayasofya olarak bilinen Hasbey Darülhüffazı da yine Meram'da bulunmaktadır. Hüffazın kare planlı olarak yapılması ve zemin katında gusülhanenin olmasından dolayı Hasbeyoğlu Mehmet Bey'in cenazesinin de burada olduğu düşünüldüğünden halk arasında türbe olarak adlandırılmaktadır. Meram tüm güzellikleri ve maneviyatıyla saymakla bitmeyecek onlarca esere yine ev sahipliği yapmaktadır. Akça Gizlenmez Camii, Kapı Camii, Anber Reis Camii, Dursunoğlu Tahir Paşa Camii, Sırçalı Medresesi, Tavus Baba Türbesi, Ateşbazı Türbesi, Hoca Hasan Camii, Sahibi Atamüse Camii, Kadı Mürsel Camii bunlardan sadece bazılarıdır. Meram, Mevlana Celaleddin Rumi'nin doğduğu ve büyüdüğü toprakları da içermektedir. Mevlana'nın etkisi, tarihi zenginlikleri, kültürel mirası ve turistik çekicilikleriyle dikkat çeken bir bölgedir. Bu da onun bölgesel ve ulusal düzeyde önemini arttırmaktadır. Bu huzurlu maneviyata sizler de davetlisiniz. Bizim Meram'da dolaşmak, geçmişin perde arkasındaki sırları keşfetmek demektir. Ne demişler? Gönül bağı mıdır bu cennet Meram. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.